Evet, hepinize selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte arkadaşlar biliyorsunuz ki yeni Brawl Pass geldi. Ve ben bu Brawl Pass'i alacağım arkadaşlar. Çünkü gerçekten bu sezonun Brawl Pass'ini çok beğendim arkadaşlar. Beğendiğim emojiler oldu. E, hoşuma giden emojiler oldu. Öncelikle mesela şu emoji, bardaktaki şu emoji çok güzel, hoşuma gitti. Ee, bu benim bayağı hoşuma gitti. Piper'ın, ben Piper oynayan bir insanım. O yüzden emojisi aşırı hoşuma gitti. Piper oynuyorum ben çünkü. O zaman böyle videoların devamını istiyorsanız kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Evet, o zaman videomuza geçelim. İlk önce bir güncellemeye bakalım. Güncellemede yeni gelen karakter Jaeyong ve Case. Case miydi neydi ismi unuttum. Evet, Case arkadaşlar. Hem Case var, yeni ultra efsanevi karakter. Ve Jaeyong var gizemli. Ben de sadece eksik olan gizemli bu. Ben de şu an bunu açıyorum. Ee, Brawl Pass'i alacağım. İlk önce biraz inceleyelim. Arkadaşlar Katana Krallığı geldi. Şu şekilde sushi açıyorsunuz toplayıp. Mesela elli tane sushi açtıktan sonra yirmi beş elmas veriyor. yüz tane yüz tane açarsa yeni kostüm olan on iki Kenji'yi veriyor. Yani lanetli Kenji'yi veriyor. Ve bu çok çok iyi bir kostüm. Çok şık bir kostüm tabii ki. Herkes almak istiyordur. Bunda da e, yüz elli sushi kazandıktan sonra ya destansı eksik karakterim varsa açarım. Ya da Star yolundan açtığım kırk savaşçıya kredi falan işte. E, ben kredi seçerim buradan. Tabii çok zor ama bu da hiper şarj var. Gerçekten inanılmaz. Kocaman. Evet, bu arada bana sushi bir tane az önce çıktı. Eşe çıktı arkadaşlar. Eşte var. Bana eşe çıktı. O zaman e, arkadaşlar sizlerle beraber Brawl Pass'imizi alalım arkadaşlar. Şu şekilde ben normalini alacağım. Bismillah. Bismillah deyip alalım. Ve ödemeniz başarılı oldu dedi. Brawl Pass'imiz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar o zaman. Hepimize hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Hemen buradan e, mor yapalım bunu da. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu yeni güncellemeyi nasıl buldunuz? Yorumlara yazmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.